Hocam Covid sonrası hızlı kilo kaybı yaşamaya başladım. Bir türlü kilo alamıyorum. Kilo almak için ne tavsiye edersiniz? Centiyan. Centiyan G setiyle kısa sürede kilo alırsınız. Şimdi <clears throat> benim bir tanıdığım ziyarete gitmiştim. Bütün aile surat iki karış. Ne oluyor dedim. Ne olacak dediler. Kız, bizim kız çok ağır hasta. Nesi var? Diyet yaptı yaptı bizi dinlemedi. Şimdi de anoreksiya nervoza hastalığına yakalandı. 38 kilo. Deri kemik kalmış. Bir deri bir kemik. Aşırı zayıflamış. İş yeri bu şekilde çalıştıramaz. Düşer bayılırsın, başına bir iş gelir. Önce normal bir kiloya ulaş, ondan sonra gel, böyle çalıştıramaz diye işten çıkarmışlar. Dedim, niye bana söylemediniz? Ne bileyim dediler. Dedim sorun değil. Eczaneden çentiyan aldım. O zaman iksiri yeni keşfettim. İksir verdim. Mesela kullandı. 6 haftada 52 kiloya çıktı. 14 kilo aldı. 6 haftada. Tekrar işe başladı. Tekrar normala döndü. Centiyan. Halsizlik, iştahsızlık, cılız. Bazı çocuklar yemez içmez. Annesi babası etrafında böyle kaşıkla dolanır. Aman ye evladım, aman ye. Hiç gerek yok. Centiyan var, sorun yok.